Önce son açıklamalarla başlayalım Özlem. Amerika'da korona vakalarında artışlar frenlenemiyor hala. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri CDC'nin direktörü Rochelle Walensky, vakaların günlük ortalama sayısının son 7 günde önceki haftaya göre %98 arttığını açıkladı. Beyaz Saray briefinginde konuştu bu sabah CDC direktörü ve hastaneye yatışların ortalamasının %63, can kayıplarında %5 arttığını bildirdi. Dünkü yayınımızda pazartesi günü 1 milyondan fazla yeni vaka görüldüğünü söylemiştik. Salı günü için bildirilen sayı ise 885 bin 890 bin aralığında. CDC, COVID-19'a yakalananların izolasyon süresini 10 günden 5 güne indirmesinin ardından 5 gün sonunda test zorunluluğu getirilmesi konusundaki ısrarlar karşısındaysa tutumunu değiştirmedi. CDC Salı günü internet sitesinde dün eklediği açıklamada 17 ülkeden 113 çalışmanın incelenmesi sonucunda bulaşmanın çoğunun enfeksiyon seyrinin erken döneminde meydana geldiğinin anlaşıldığını söyledi. CDC geçen hafta COVID-19 vakaları için önerilen izolasyon süresini işte bu semptomların sona ermesi ya da asemptomatik olmaları durumunda 10 günden 5 güne indirmişti. Karantina süresinin ardından 5 gün daha sıkı maske kullanımı gerektiğini söylemiş ancak test yapılması şartı getirmemişti. CDC Direktörü Walensky bu sabahki briefingde de CDC'nin tam aşı tanımını değiştirme planı olmadığını da söyledi. Hatırlatalım, Amerika'da uygulanan Pfizer-BioNTech ve Moderna'nın elçi RNA aşılarında 2 doz, Johnson Johnson'ın tek doz aşısını yaptıranlar güçlendirici doz takviyesi olmadan da tamamen aşılanmış sayılıyor. Bu konuda bir değişikliğe gidilmiyor. Bu arada ülkedeki diğer tartışma tabii okulların durumu. Biden yönetimi okullarda güvenlik protokolleri konusunda artan gerileme rağmen yüz yüze eğitim konusunda ısrarlı görünüyor, kararlı görünüyor. Beyaz Saray Koronavirüsüyle Mücadele Görev Gücü Koordinatörü Jeff Zients da Omikron varyantının neden olduğu COVID-19 vakalarındaki artışa rağmen okulları açık tutmak için gereken araçlara sahip olduklarını kaydetti. Ancak Chicago'daki okullar Öğretmenler Sendikası'nın rekor seviyede artan vakalar nedeniyle uzaktan eğitime geçiş için oy vermesinin ardından dersleri iptal etti. Yani uzaktan eğitim de yok, dersler iptal edildi. Ülkenin 3. en büyük okul bölgesindeki yetkililerse çocukların öğrenimi ve zihinsel sağlığı için yıkıcı olduğu gerekçesiyle bölge genelinde çevrim içi eğitime geri dönmeyeceklerini söylüyorlar. Son olarak da yine Beyaz Saray briefinginde konuşan bulaşıcı hastalıklar uzmanı Anthony Fauci'nin uyarısını aktaralım. Fauci, Delta varyantına kıyasla belirtileri daha hafif kalmasına rağmen Omikron varyantı konusunda kayıtsız kalamayacaklarını söyledi. Omikron hastane sistemimizi hala strese sokabilir diye konuştu Fauci.